Şimdi anladım. Şimdi anladım her şeyi. Vahşi ümmetim dediğinde anlamamıştım. Bu kadar Allah yolunda hizmet eden insanlar var bu ülkede. Hazreti Hasan ile Hüseyin'e yapamadığım duayı sana yapıyorum evladım dediğimde anlamamıştım. Anlamamıştım. Şimdi çok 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 iyi anladım. Hazreti Cafer gibi kollarımı kestiler. Hazreti Hamza gibi büyük bir zevkle canımı paramparça edip yediler.
Gönlüm aşkınla yandı, bağrımı alev sardı, gayrı derman kalmadı Medine gülü.
Hazreti Ali gibi kılıç darbeleriyle doğradılar. Ama Hazreti Abzer-i Gaffari, Mahmud-u Hassari gibi sancağa düşürmedi.
Gönlüm aşkınla yandı, bağrımı alev sardı, gayrı derman kalmadı Medine gülü.
Ehli küfre boyun eğmedi. Yarın ilahi huzurda bilerek bizden aldığınız bu yüz binlerce can dostumuzla hiçbirinize şefaat etmek istemeyiz. Çünkü hayatımızı bilerek bitirdiniz. Her yerde günahlarınıza kurban ettiniz. Yarın yüz binlerce can dostumla ilahi huzura çıktığımızda, Ya Rabbim, bunlar bir anlık zevki sefa uğruna üç kuruş dünyala bizi vahşice sırtımızdan vurup vurup şehit ettiler. Gücüm yetmedi, şer güçlüydü. Her şeyi bilerek yaptılar. Her şeyi bilerek yaptılar. Bilerek setlerimizi açıyor. Bilerek can dostlarımızı katlediyorlar. Dünyaya zulüm yayıyorlar. Biz ilahi huzurda bunun hesabını veremeyiz, veremeyiz de şehitlerimizden şefaat kimse istemesin. Çünkü isteyebilmek için yüz gerek. İsteyebilmek için sadakat gerek. İsteyebilmek için aynı yolda gitmek gerek. İsteyebilmek için onların geride bıraktığı öz değerlere sahip çıkmak gerek. Kimse kalmamış.
Canım fidadır, İsmin ruha
Siirt Tillo'da Peygamber Efendimiz hüzünlüydü. Anlamamıştım. Meğerse bu ülkedeki yaratıklar bütün insanlığı yok etmeye kastedeceklermiş. Şu boşluğu kapat dediğinde, Ya Resulallah canım sana feda, ağzımı açmayacağım dedim. Her yerde yüreğimiz kan ağladı. Hep yüzüm güldü. Gülerek her şeyi söyledim. Bilenler ise söylediklerimizi bize karşı kullanıp bizi yok etmeye kat ettiler. Yarın ilahi huzurda hiçbiriniz bizden şefaat istemeyin. İstemeyin. Çünkü bu asır öyle bir asır ki Peygamber Efendimiz sahabe-i kiramın kanlarını bilerek gasp ettiniz. Ne hak dediniz, ne hukuk dediniz, ne zulüm, ne mazlum dediniz, ne öksüz dediniz, ne yetim dediniz. Kimin kime gücü yettiyse bunu marifet bildiniz. Vicdanı bir kenara bıraktınız. Katliamlarda kendinizi üstün zannettiniz. Siz bize hiç acımadınız. Cenab-ı Allah da size acımayacağını bilmiyor musunuz?
Tükendim Medine gülü.
Yarın bütün dünya İslam dininin insana layık olduğu değeri veren tek din İslam dini olduğunu ve o değerle buluşan insanlar ehli küfre boyun eğmediğini, o sancağı düşürmemek için her şeylerinden vazgeçtiklerini görecekler. Ama siz kime, hangi yüzle ne açıklama yapacaksınız? Herkes her şeyi bilerek yaptı. Yapılabilecek her şey yapıldı. Ne yazık ki benim de gücüm bitti. Canım çekiliyor damarlarımdaki kanlara varıncaya kadar. Ama şu fani dünyada ebedi olan tek bir şey var burada. Şu can dostlarım var. Onlar bana güç veriyor, azim veriyor. Mücadeleleri boşa gitmesin. Körpe körpe kuzular yok olmasın. İnsanlık yok olmasın diye direnirken ne yazık ki bu ülkede hiçbir şey kalmadı. Hiç kimse kalmadı. Var olsaydı şimdiye kadar o değerle buluşmak için gelirler.
Bu ülkenin ve dünyanın kaderiyle oyun oynanan hakikati anlatıyor. Siirt Dilo'da dünya genelinde cepheler teslim edilmiş, tek bir cephe kalmıştı. O da bu ülke. Bundan dolayı Peygamber Efendimiz bize duasını yapmış. Bütün insanlık yok olmasın diye hayat taşıyan kablo kopmuştu. Şu kablonun boşluğunu bu anlatıyor. İlmine amel edemeyen alimler mal, mülk, makam, mevki, zevki sefa uğruna halktan hakikati gizlediler. Ama ne yazık ki halkın kendisi onların yapamadığı her şeyi yaptı. Masum diye haklarını savunduğumuz insanlar hep sırtımızdan vurdular. Bu vatanın evlatları bizim kadar güçlü değildi. Hayatlarından vazgeçip hayat verdiği insanlar onların öz değerlerine sahip çıkamadılar. Benim de işim bitti. Ya Rabbi, sevgili Peygamber Efendimiz ümmetini haberdar eyle. Benim de burada işim bitti. Beni başka bir ülkeye götürsünler. En azından imanla ahirete göçebileyim. Bu insanlar her şeyi bilerek yapıyorlar. Hiçbir asırda kendi aslına, kendi özüne, kendi canına bir asıl nesil görülmedi bu asır gibi. Hem bu asırdaki insanların, hem ileri asırdaki Müslümanların, hem de gayrimüslimlerin haklarını bitirdiler. Ya Resulallah, ben senin hatırına ağzımı açmadım. Her ne yaptılarsa yaptılar. Hep güldüm ama yüreğim kan ağladı. Yüreğimin acısını hep gülerek bastırdım ama kalan benim de işim bitti. Sancak düşmedi kıyamete kadar, inşallah düşmeyecek. Yeryüzündeki Müslüman kardeşlerimi haberdar et. Gelip beni bu ülkeden alsınlar. Çünkü insanların yaptığını gördükçe dayanamıyor. Rahmeti isteyecek ne can ne akıl bırakmadılar. Ya Rabbi, sen sevgili Peygamber Efendimiz'i haberdar eyle.
Gelip beni bu ülkeden Müslüman kardeşlerim alıp götürsün. Bu ülkede kimsem yok benim. Herkes yazdığı senaryoya kendi inandı. Hastalığını arttırdı, arttırdı. Amansız dermanı olmayan amansız bir hastalığa yakalandı. Hepsi. Bu acizane halimi Ya Rabbim sevgili Peygamber Efendimiz'in ümmetine haberdar eyle. Gelip beni götürsünler. Ben Peygamber Efendimiz'in hürmetine dayandım. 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 Ama canım bitti. Halim takatım kalmadı. Can dostlarım bile bu ülkeyi terk et dediğinde bu ülkede masum insanlar var. Mazlum insanlar var dedim. Gitmedim. Kimse gelmedi. Bu acizane halimi sevgili Peygamber Efendimiz'in hürmetine, ümmetine haberdar eyle, gelip beni bu ülkeden alsınlar. Çünkü bu ülke kendisiyle birlikte bütün insanlığı yok edecek.